Merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Pixel Gun üçte oynayacağız. Ee, arkadaşlar e, bugün arkadaşlar Pixel Gun üçte oynayacağız. Ve arkadaşlar dün, dün şey dün video çekerken dedik ki bu akşam yeni video gelecek dedi ama gelmedi çünkü biz bir yere gittik, o yüzden atamadım. Ee, gece birde eve geldik, o yüzden o videoyu atamadım ama o videoyu zamanım olursa bugün atacağım. Hatta bugün zamanım var arkadaşlar. Bugün atacağım. Minecraft Fnaf mod nasıl kurulur diye gerçekten kandırmıyorum size. Neyse arkadaşlar bugün Pixel Gun üçte oynayacağız. Tabii ben bu oyunu bilgisayardan da oynuyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Kapıyı kapatıyorum. Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar maça başlayayım. Ee, hangi map olsun? Arkadaşlar bu arada sizlerde de V S atabilirim. P K X, ay ne P K X D'si? Ee, Pixel Gun üç D'de. P K X D ile Pixel Gun üç D birbirine çok benziyor. İsimleri yani. Aha. Ben bu silahla çok iyi oynuyorum. Baksana adamları bir vuruşta yok ediyor. Video çek. Allah suya düştüm. Lan bunlar nasıl çıkacak? Ha? Lan dur. Dikkatimle aldı. Dikkatimle almıştı. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Al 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 al. Arkadaşlar bu video şöyle güzelinden bir, bir like gelsin. Beni de mutlu edin yani. Yani çok like istemiyorum. Bir like. Aa oğlum öl. Oha. İkimiz de aynı anda öldük. Arkadaşlar ikimiz de aynı anda öldük. Yani lan oyun çekti. Oyun çekti. Allah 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 Allah. Arkadaşlar bu arada şey sizinle V S atabilirim. I D'nizi söylüyorum. Sizinle V S atarım arkadaşlar. Ben bu oyunda çok iyi oynuyorum. Benim arkadaşlar. Lan oha! Hatta arkadaşlar bilgisayardan da Pixel Gun üçte videosu gelsin mi yorumlara yazın. İnşallah yorum YouTube yorumları kapatmaz. Ben kapatmıyorum arkadaşlar. Kendisi kapanıyor. Bütün YouTuber'lar öyle oluyor. Yalnız ama ben hep ölüp duruyorum. Oho çok güzel öldürdüm ha. Allah.
Başlarım ha. Ne? Allah Allah. Lan bu kim? Ya bizim takımdanmış. Korktum arkadaşlar. Ama otuzla otuzla otuz üçe otuz. Lan ama biz arkadayız. Arkadaşlar sayılmaz sayılmaz. Ver şunu. Baba. Oho, headshot. Allah. Burada. Burada. Allah. Ben hep ölüyorum arkadaşlar. Dın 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 dın. Allah. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Abi ya telefondan oynamak zor ha. Bilgisayardan daha kolay arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada geçen gün Nusra videosu çekerken yorumlara bakmış birisi link demiş. O videoyu da çekerim nasıl indirildiğini. Ben Nusra A P K B'den indirdim arkadaşlar. A P K B'yi nasıl indirir onu da gösteririm.
Sağ olun.
Bu ne lan? La bu ne? Arkadaşlar oyun çıktı. Oyun çıktı. Lan oyun çıktı lan. <laughs> Oyun çekti dur. Yeni bir maça başlatıyor oyun. <laughs> Böyle bir şey mi var lan? Arkadaşlar he maç bitmiş. Maç bitmiş, o yüzden yeni maç. Oho ben hemen ölüyorum ki. Arkadaşlar bu ne ya? Ben bilgisayardan oynarım arkadaşlar ben bu oyunu. Telefondan asla oynayamam. Allah buraya kelloş. Şimdi kadar oraya kaçacaktım. Burada da adam varmış. Aha. Gel. Kafana headshot. Sen beni öldürdün. Lan oğlum adamın kalkanı varmış. Ben de niye isabet etmiyor diyorum. Arkadaşlar bu arada Sergin X'de D'de benim köpeğim var. Ama bilgisayarda tabii. Aa! Benim arkadaşlar bu arada adım bu oyunda Melo neydi lan unuttum ama. Bilgisayarda Melo de herhalde, ben hatırlamıyorum ama siz beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bak bak kelleş. Ben her dakika öleceğim böyle ha. Al. Al. Oho, tek atıyor. Lan elim bak şu an elimdeki tek atıyor herhalde. Yok ya tek atmıyordu. Sadece adamın bir vuruşluk yanı vardır. Öyle. Öyle. Oo, ama ben her gelene tek atıyorum. O zaman gel. Ama buna te buna, ona vuramadım.
Lan oğlum gel bir, bir tek atak ya. Oha. Bu ne? Silahla saldırıyor. Allahu Ekber. La oha ya, burada adam var. Şimdi işte. Beni öldürdün he? Sen de beni öldürmeye çalıştın. Onu da öldür, onu da. Güzel lan. Oğlum güzel lan. Oha az önce yirmilerden iki saniye bir öldü. Hadi bu videoda bayağı bir enerjiyim yani. Enerjik, enerjik olup en, en, yani enerjilik helal olmalı. Lan yuh ya. Adamlar tek atıyor ya. Hadi yirmi yediye. O nasıl ses lan, silah sesi çok güzel. Bu ne? Nerede sıkıyor bunlar? Oha ya, çatıdaymış. Ben şimdi senin çatının tipini sever miyim? Oyundaki adam. Oyundaki adam oluyor. Ya bu ne, ben her dakika ölüyorum. Bir öldürme kardeşim be. İlla öldürecek ya. İlla adam. La yine oyun dondu. Anasını ya. Oyun hep donuyor he. Arkadaşlar ya yeni bir maç başlıyor. Ben ben göremiyorum ama. Aa maç devam ediyormuş lan. Sen orada saklandığını biliyorum. Kelleş. Muhsin. Tadı kaçtı bu işin. Muhsin. Oğlum nasıl çıktı lan o? Ben adamı görmedim. Herhalde körüm. Oha. Bir tane bizim adam öldürdü. Çatıdaki adamı. Ya adama vuramıyorum. Adamın hala kalkanı var. Ben niye vurmaya çalışıyorum? Ben manyak mıyım ya? Hayır. kırk dokuz. Buna izin veremem. Bana ne? Bana ne lan? Bana ne? Bana ne? Bu maç. Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Hayır. Adam. Adam öl. Kaybettik son anda onlar adam öldü. Aa! Nasıl lan? Çık ya. Arkadaşlar bu ne ya? Size böyle oluyor mu arkadaşlar? Yalnız elli bir adam. Oha. Neyse. Ya elli bir adam öldürdük. Yok elli üç adam öldürdük. Onlar elli dört. Ah. Biraz sakinleşmem lazım. Silahlara bakacağım. Silahlarda bir şey yok. Karakterim değiştireceğim. Tabii ki de bu kalmayacak. Lan oha. Bedava olanlar nerede?
Bedava olanlar nerede? Alo. Heh, buradalar. Şöyle Slenderman. Lan. Ya eksi beş. Chest açıyorum. Güzel bir şey çıksın. Gözlerim kapalı. Oo, Battlecraft. Bunu seviyorum ben. Güzel. Şu neymiş? Dur bir dakika, bir görev tamamlanmış. Yok, tamamlanmamış da. Şöyle birazlara bakayım. Neyse ya. Neyse ben buradan çıkacağım. Şimdi güzel bir benim sevdiğim bir şey var. Burada oynayacağım. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Küçüklüğümde bitirmiştim. Aha, bu harita çok cins ya. Oğlum bu harita çok cins. Oha, kafasız zombiler vardı. Ne oluyor lan? Oyunları niye iki saattir? Oyun donuyor arkadaşlar. Al lan. Bomba. Tek atıyor lan bu. Adam bana, zombi bana hiç vuramadı. Aa vurdu. Dur ben şunları alayım. Aa! Oğlum ses çok korkunç. Lan! Lan hadi. Lan geliyor. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Keyiflisin sen de.
Hayır. Arkadaşlar canım da yok. Manyak gibi vuruyorum. Lan o yanımdan gelemezsin. Al şunu. Aa, tek atamadım. Hadi. Çok az kaldılar. Dayanmam lazım. Ama biraz daha gelecek lan. Çabuk çabuk çabuk. Allah Allah. Başlıyor. Yanımda doğacak. Nerede? Koş, bu ne?
Neden mi yazıyorsun?
Bu ne arkadaşlar, bu ne? Dur armor. Armor. Şunu alalım. Lan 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 lan. Aa! Aa! Allah!
Biliyor
Lan lan. Evet. Lan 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 lan. Lan bir yere baktım ben.
musun?
Aa!
Ne yapayım ya? Ne çekerim ben orada?
Lan öleceğim lan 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 lan. Lan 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 lan.
Öyle.
Gel buraya.
Yerinde duruyor durmuyor.
Dur bir ya.
Gel lan buraya.
Lan.
Dur çocuğumu dur dur.
Lan bu ne ya?
Al it.
Sus lan.
Bir gün mangal bir ara.
Arkadaşlar geri geldim.
Bakarız sakin.
Dur bir dakika. Lan yine oyunlandı.
He. Yarın.
Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum.
Yarın.
Umarım like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika kapatalım.
Agalarla maaşını alın.
Böyle. Harika kapatışımız. Harika kapatışımız. Nerede lan? Pichu, sizi seviyorum. Kral ailesi.